Anlaşılmayan bir şey.
Ulan baksana gitgide açılıyor sanki.
Ama duman.
Cihan bêje الصلاة والسلام، لا إله إلا الله، الله أكبر، star star. Erê balkonê de şehadet.
Sen biraz büyüt. Ka çû ku de? Gözdür, kapanmaya başlıyor. Veya da cennetin bir kapısıdır.
Hayatım, bir susar mısın? Video almışım.
Ulan baksana gitgide açılıyor sanki.
Ama duman bana nasıl dalmış bana. Nizam abi bir şey yok. Şimdi ışık al. Şimdi ışık al.
He?
Bu ne?
Qedereke li azmên e.
Baba, o ne?
Li ser Şirin Sokakê re. Ev der Nisêbîn e, ev qedereke bê çiye li azmên ser Şirin Sokakê. Geh mezin dibe, geh biçûçik dibe, geh dibe bêgro ver dibe.
Heqeten wa mezin bû.
Aynen mezin be, qedereke me.